Arkadaşlar merhaba. Ee, videoyu açtım. <laughs> Bir birkaç yorum üzerine açtım. Ee, bir bilinç boyutundan bahsetmek istiyorum size. Arkadaşlar bir bilinç boyutunda ee, yayın yapan, video açan arkadaşlar, canlarımız, hocalarımız, üstadlarımız, ee, hem ilimlerini paylaşanlar hem de deneyimlerini paylaşanlar, gelen yorumlar e, bizlerin nefsleri oluyor arkadaşlar. E, yorumlardan, size gelen yorumlardan, bizlere gelen yorumlardan anlayabiliriz. Şöyle, e, herhangi şimdi güzel yorumlara, olumlu yorumlara herkes güzel değil mi? Her şey güzel. Ee, yorumları okuyunca mutlu oluyoruz. Bir, mutlu olan nefs. <laughs> İki, olumsuz yorumda eğer e, bir o yoruma karşı cevap verme ihtiyacında hissediyorsan kendini, bu da senin, bizlerin egosundan geliyor. Lakin e, her şey dengede olması gerekiyor ise, e, Rabbimiz her şeyden biraz diyor ise, e, duyguya çok girmeden e, cevap verebiliyoruz. <laughs> Önce bunu belirtmek istedim. E, ikincisi arkadaşlar, e, üstadların ya da deneyim paylaşanların, yaşadıklarını paylaşanların, e, belirli boyutlar açılmış olan arkadaşların paylaştıkları videoları izlerken e, lütfen tek video ile e, bir video izlersiniz. O video, videoya göre bir bakış açısı geliştirirsiniz. E, o kişinin, o kişilerin lütfen tüm videolarına, en azından birkaç videosuna bakın, izleyin derim. E, çünkü çekilen videolar bizden bizedir. Kendimizden kendimizedir arkadaşlar. Ee, bu kişiler Deneyim paylaşanlar bizlere ne göstermek istiyor? Ne anlatmak istiyorlar? Lay lay lom bir hayat yaşamıyorlar, buna emin olun. Ee, belirli mertebelerden, belirli deneyimlerden, belirli e, acı tatlı e, duygulardan, bilinç boyutlarını aşmak, e, belirli bir bilince gelmek gerçekten hiç kolay değil. Lütfen e, kişiyi ya da kişileri, suretleri yargılamadan önce e, birkaç videolarını, videolarımızı izleyin derim ben. Siz bilirsiniz. Ee, daha önce söylemiştik aynalık kavramlarını arkadaşlar. Ee, bu yüzden video izleyin diyoruz. Ee, bir yargı geliyor ise ve yargıya, o yargıya e, nefsani bir boyuttan cevap verme ihtiyacı hissediyor isek bu bizimle alakalıdır. Ee, eğer cevap vermiyor isek, daha doğrusu gerçekten duyguya girmiyor isek, e, bu karşı tarafla alakalıdır. Duyguya giriyor isen seninle alakalı, duyguya girmeden cevap veriyorsan karşı tarafla alakalı. Tekrar söyleyeceğim arkadaşlar, bir kişi de ister olumlu, ister olumsuz her ne görüyor iseniz, çünkü burası dünya alemi, ee, bir sahne ve her şey kendimizden kendimize sahne ve duygular alemi arkadaşlar. Ruh, nefsler bütünü, temizlenmiş hali hürriyeti temsil ediyor. Bizden bize. Yani kendi ruhumuz. Buraya, dünyaya, dünya alemine nefslerimizi, kötü alışkanlıklarımızı, yargılarımızı, öfkelerimizi, kinimizi, affedememe duygularımızı, e, kıskançlık, çekememe yahut buna benzer negatif duygularımızı arındırmaya ve temizlemeye geldik. Ee, çekilen videolar açılan Kur'an'ımızdır. Açılan Kur'an'ımızın, bedenimizde açılan Kur'an'ımızın ortaya biraz sunulmuş halidir. Ne diyorduk, ne demiştik? Kimi video çeker, kendini gösterir arkadaşlar. Kimi sırlanır, göstermez, tekamülünü kendi kendine yaşar. Adem için, Hazreti Adem için, ben Adem için alemleri yarattın diyen Rabbül Alemin, alemlerin Rabbi. Bu ne demek arkadaşlar? Bu tüm alemler bizim içimizde demek. Ee, bir kişinin tüm deneyimlerini, tüm bilgilerini, tüm ilimlerini bir videoya sığdırması mümkün değil. Öyle değil mi? Bir videoya sığdırması mümkün değil ise o halde parça parça, kesit kesit bilgiler ve ilimler yaşadığı deneyim kadar aktarıyor demektir. Deneyim yaşarsın, bir bilgi gelir, kalbinde bir ilim açılır ve onu aktarman istenir. Hiçbir kula, hiçbirimize ilim ve deneyimler boşuna gösterilmiyor ve yaşattırılmıyor arkadaşlar. Bunları deşarj etmen, aktarman, anlatman gerektiği için sana gösteriliyor. Videoyu ee, birkaç yorum üzerine çekmek istedim. Bu yüzden çekiyorum. Lütfen bu dünyadaki, bu dünyadaki en önemli sınav ve derslerimizden biri yargıdır arkadaşlar. Anlamadan, tam anlayamadan, gösterilen bir duygudur bu. Ee, bu yüzden hep söylüyoruz, empati çok önemli. Empati. Kişileri, kişileri değil, aslında kişi içerisindeki, bu suret, bu yüz içerisindeki ee, başka bir şeyi yargılıyorsunuz. Hepimizin içerisinde bir kalp var değil mi? Bu kalp kimin arkadaşlar? Kalbimiz kimin? Kime ait? Yaratıcıya ait. Yaradana ait. Bizlerin bu dünyada sahip olduğu hiçbir şey yok. Emanet. Yolcuyuz arkadaşlar. Yolcuyuz. Yolcu olduğumuz için de hep bunun bilincinde, hep bunun bilinciyle yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Bir kişi yüz kelam eder, bir kelama takılırsın. O bir kelam üzerine bir şey söylersin. doksan dokuz kelamı kale almazsın. <laughs> Olumlu ya da olumsuz, tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Pozitif ya da negatif. Kişi de her ne görüyor iseniz, her ne görüyor isek, kendimizde olan bir duygu, bir dürtüden dolayı görüyoruzdur. İyisi de sensin, kötüsü de sensin. Güzel görüyorsan sensin, güzel görmüyorsan da sensin. Bizimle alakalı. Dünya okulu demek, duygular okulu demek. Dersler demek, duyguların ve nefslerimizin dersleri demek. Haydi bakalım arkadaşlar. Bunu söylemek istedik. Ee, alemlerin, tüm alemlerin içimizde olmasını ne demek olduğunu biraz lütfen düşünelim, tefekkür edelim. Tüm alemler içimizde. O halde Allah'ın yarattığı her şey içimizde, bilincimizde ve kalbimizde demek oluyor bu.
Ne güzel yaratmış seni yar yar diye bir şarkı geldi şu an. Haydi bakalım arkadaşlar. Ee, bundan sonra inşallah hem konuşacağız hem müzik yapacağız birlikte. Hep birlikte. Kalbimizin notaları geldiği gibi aktarmaya gayret ediyorum. Anda geliyor öyle bir birkaç <laughs> bir şeyler geliyor. Yazıyoruz, söylüyoruz ama söyleriz sesimizle, ama çalarız, ama böyle sohbet ederiz, konuşuruz. Her şeyi seviyoruz. Hepsini seviyoruz biz. Bizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen sevgide kalalım, aşkta kalalım, anlayış frekansında kalalım, empati frekansında kalalım. Çok önemli zamanlardan geçiyoruz. Bunun bilincinde olalım. Birbirimize sevgi, anlayış ve empati ile tutunacağız. Bizi bizden başka anlayanımız olmaz. Sonsuz şükürler olsun. Her şey için. Her duygu bizimdir, bizdendir. Tabii en yukarıda onundur. Bize ait hiçbir şey yoktur. Biz duyguların içinden geçip gitmekteyiz. Her duygu gelip geçicidir. Bunu da daima hatırlayalım. Haydi aşk ile.